Herkese merhaba arkadaşlar. Aykut Toplu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Nokia kanalımda sizlere bugün kameranın bağlantısını göstereceğim. Arkadaşlar videoları izlemişler, pek anlaşılmamış ama şema olarak anlatacağım tekrardan size arkadaşlar. Şimdi konuya geçelim. Şema olarak başlayalım. Buyur. Şimdi arkadaşlar elimizde ne vardı? Navigasyon sistemimiz vardı. Öncelikle buradan başlayayım. Navigasyon sistemimizde iki tane çıkış vardı. Bir tanesi zaten çakmaklığa bağlanan şarj sistemi. Bu bende direkt bağlıydı ve direkt elektrikle besliyordum. Hiç uğraşmıyordum. Ta ki kontağı kapatınca bunu kontağa bağlamıştım. Kontak kapanınca bu da kapanıyordu bu arada. Özellikle bunu kontak kapanırken ki istiyorsanız onu ayrıyetten çekerim. Ayrı bir video olur arkadaşlar. İsterseniz 5 wattlık çakmaktan da kullanabilirsiniz. Çakmak çekersiniz, elektriği kesersiniz. O ayrı. Şimdi burada bir avin kablosu vardı. Hatırlarsınız avin kablosunu internetten sipariş vermiştik. Avin kablosunun tek bağlantısı sarı bir kablo. Sarı bir kabloyla kameraya direkt bağlanıyor. Demiştim ki arada bir kablo vardı. Uzun, önden arkaya giden bir kablo. Bu kablonun rengi ucu sarı. Sarı uçlu kablo önden avinden kameraya kadar bağlanıyordu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kamerada da bir tane kırmızı bir kablo var. Kırmızı. Kırmızı kablonun hattı artı ve eksi kardeşim. Sakın onu karıştırmayın. Kırmızı kablonun bir tane de önüne uç yapıyorsunuz. Uç. Yani ya da şuradan kesiyorsunuz abi. Bak kabloyu uç yapmayacağım, ben keseceğim diyorsun. Bunu kestim, içinde iki tane kablo göreceksiniz arkadaşlar. Birisi kırmızı, birisi siyah. Kırmızı kablo ben şurada akü olarak gösterdim. Artı, siyah kablo eksi. Siyah kabloyu gövdeden, şaseden alabilirsiniz. Gövde üzerinden alabilirsiniz. Ama artıyı geri vites, geriye taktığınız zaman arkadaki geri vites lambası yanıyor ya. Geri vites lambasını bir kontrol kalemi vasıtasıyla geri vitese taktığınız zaman hangisine elektrik geliyorsa o kabloyu o şekilde bulup kablonun arasına artıyı şöntleyebilirsiniz. Şöyle ki isterseniz ya ben geride de yansın, direkt de yansın diyorsanız buraya araya yine dediğim gibi artıya bağlarsınız aküye direkt. Ondan sonra bir tane araya kumanda koyarsın, düğmeyle de açıp kapatabilirsiniz isterseniz. Şuraya bir düğme yapabilirsiniz. Eksi de Gövdeden alabilirsiniz. Herhangi bir yerden, işte cıvata olan yerlerden, şase olan yerlerden, her yerden alabilirsiniz. Yani eksi eksi artı artıya. <clears throat> Şimdi konuya şöyle gelelim. Arkadaşların çoğu şimdi ben diyor ki bende diyor bir sarı var diyor. Bir kırmızı var diyor. Ben bu kırmızı devamında kırmızı var diyor. Ben diyor bunu diyor kırmızı kırmızı ama diyor bu artıyı nereye takacağım diyor. Bak kafanız karışmasın. Tekrar bahsediyorum. Önden arkaya kameraya, navigasyondan, avinden, avin kablosundan kameraya tek bir hat geliyor. Sarı kablo. Bir uç bunda, bir uç bunda. Tek. Önden arkaya bir tane kablo çekiyorsun. Başka hiçbir şey yok. Kameradan zaten arabanın arkasında bu kamera. Değil mi? Arabanın arkasında. Burada kamera. Buradan kameradan çıkan bir kırmızı bir kablo var şöyle uç. Değil mi? Tek. O uzun kabloda da bir tane de kırmızı bir kablomuz var aslında. Bunun devamında normalde siz bunu iptal edip şunun içinden soyup bir siyah bir kırmızı kablo çıkarıp kırmızıyı geri vitesin hattına şöntleyip siyahı da direkt şaseden alırsan 12 volt olacak yalnız, bakın. 12 volt. Bu kameranın gerilimi 12 volt olacak. Eksiği de gövdeden aldıktan sonra kameraya 12 volt verdim mi buraya görüntü gelir kardeşim. Şimdi sen tutup da bu kırmızı kabloyu öndeki kırmızı kabloyu bağlamaya kalkıp oradan bir yerden çekme şey olmuyor kardeşim. Hani önden de alırsın. Pardon, tabii önden de alırsın. Kafanız karışmasın. Tamam. Yani anlattığım olay bu. İstediğiniz her yerden bu artıyı çekebilirsiniz. Kontak sonrası çekersin. Gidersin. Direkt artı beslemesi yaparsın. Araya düğme koyarsın. Nasıl istersen. Eksiği herhangi bir yerden alabilirsin. Eksiği önemli değil. Arkadaşlar konu bu kadardı. Görsel bu kadardı. Hani anlamadığınız yine bir şey varsa çekinmeden yazın. Yorumlar kısmına. Ben oradan size bu konuyla ilgili anlatabileceğim kadar anlatırım. Bence güzel bir kamera sistemi. Hem uyguna geliyor. Çünkü o navigasyonlar ucuz. Ve kamera da ucuz. Çok da pahalı değil. En fazla taş çatlasın harcayacağınız belki 300-400 lira ama bir kamera sistemi bağlamaya kalksan navigasyon sistemi 5-6 binden fazladır diye düşünüyorum. Yardımcı olabildiğim teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.